Tamam mı abi?
Tamam, adresi aldın değil mi?
Aldım.
İyi. Hadi siz yola çıkın. Ben de hanımla çocuğu alıp geliyorum. Hadi görüşürüz. Tamam her şey değil mi şeyde?
Her şey tamam tamam tamam, her şey hazır.
Bak adamlar gidiyorlar. Zeynep nerede?
Şimdi buradaydı.
Zeynep!
Zeynep, Zeynep Asu. Zeynep.
Zeynep!
Kızım.
Nereye saklandı benim kızım? Orada mı?
Yok.
Zeynep!
Zeynep Asu.
Zeynep! Kim varmış burada?
Ben taşınmak istemiyorum.
Tamam. Biz de taşınmayız o zaman.
Kandırıyorsun beni, her şeyi götürdüler.
Bak. Şöyle yapalım. Bir gidip bakalım yeni evimize. Beğenmezsen buraya geri döneriz ha. Hem orada kendine ait bir odan olacak. Orada istediğin gibi yaramazlık yapabileceksin.
Olsun, ben arkadaşlarımdan ayrılmak istemiyorum. Arkadaşım olmadıktan sonra odayı ne yapayım?
Orada da arkadaşların olur. Orada da bir sürü çocuk vardır.
Ama ben hiçbirini tanımıyorum.
Tanışırsın. Hem senin buraya taşındığımızda da hiç arkadaşın yoktu. Şimdi hepsini tanıyorsun değil mi?
Annem oraya taşınınca beni yuvaya vereceğini söyledi.
Ay ne yapayım, gitmem diye tutturdu.
İstiyor musun yuvaya gitmek?
Bir sürü çocuk varmış orada. Bütün gün oyun oynuyorlarmış.
Evet doğru.
O zaman isterim.
Peki. Biz de seni yuvaya veririz o zaman. Oh. Hadi koş bakalım koş. Bunu sonra konuşacağız.
Çok şükür Allah'ım.
Günaydın anneciğim, günaydın babacığım.
Günaydın kızım.
Günaydın yavrum.
Çok acıkmışım ben bu sabah.
Maşallah keyfin yerinde.
Çok keyifli uyandım. Bence bugün çok güzel bir gün olacak.
Hadi inşallah. Tatil bugün, evdesin de bir güzel tadını çıkarırsın.
Hı.
Yok, gideceğim okula. Çocukların gösterisi var.
Ha.
Hadi gel götüreyim seni de.
Yok kızım, ne işim var benim okulda?
Aa, nerede o kollar? <laughs> Çıkar.
Böyle çok daha güzel oldu. İkiniz de çok güzel oldunuz. Heyecanlı mısınız bakalım?
Evet.
Hiç heyecanlanmayın. Sahneye çıktığınız zaman bütün heyecanınız geçecek. Gösteriden sonra da size bir sürü yeni kıyafet alacağız.
Hamburger de yiyebilir miyiz?
Hayır.
Lütfen anne, hiç izin vermiyorsun.
Peki. Ona orada karar veririz o zaman, tamam mı?
Hadi dizilin bakalım yan yana.
Hadi hadi, babanız geldi.
Hadi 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 hadi. Aferin.
Ben de aranıza geleyim. Hadi bakalım.
Çekiyorum. Çektim.
Bakayım, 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 bakayım.
Acele etmeyin bakayım. Bekleyin.
Bence tek tek de fotoğraflarını çek. İkisinin de albümü ayrı biliyorsun. İleride kavga etmesinler.
Doğru söylüyor anneniz. Siz birbirinizi parçalarsınız ileride bu fotoğraflar için. Bak bu fotoğraflar önemli. Hadi bakalım Üzüm. Önce sen. Çekiyorum. Çek. Tim. Şimdi sen Çilek. Çekiyorum. Çek. Tim. Lale. Telefonun çalıyor.
Geliyorum.
Hadi Çilek. Bir poz daha çekelim. Çekiyorum. Çektim.
Allah Allah, hastaneden arıyorlar.
Evet.
Efendim. Ama kızlarımın gösterisi var bugün. Başka bir çocuk doktorunu arasanız.
Evet prenseslerim. Gösteride daha güzel fotoğraflarınızı çekeceğim bugün.
Biliyorum benim hastam olduğunu.
Hiç merak etmeyin.
Evet, ben takip ediyorum o çocuğu ama çok mu ağır durumu? Peki, geliyorum. Kızlar, çok özür dilerim. Hastaneye gitmem gerekiyor. Gösterinizde sizinle olamayacağım.
Ama anne ya. Lütfen. Anne lütfen.
Ama çok küçük bir bebek var. Çok ama çok hastalanmış. Eğer gitmezsem iyileşemez. İstemeyiz değil mi böyle bir şeyin olmasını?
Ama alışverişe gidecektik sonra da.
Yine gidersiniz. Babanız götürür sizi.
Ben ne anlarım ki alışverişten?
Evet, o hiç sevdiğimiz şeylerden almıyor.
Bak gördün mü?
Peki o zaman şöyle bir şey yaparız. Ben Zeynep öğretmeninizi ararım. Belki o da gelir sizinle alışverişe, olur mu?
Olmaz.
Olur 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 olur.
Nasıl olur?
Çok seviyorum sizi. Hazırsınız değil mi?
Ya Lale, nereden çıktı şimdi bu iş?
Ya dün bir erken doğum oldu. Doğumdan sonra ben devraldım bebeği. Durumu çok ağırlaşmış.
Şu alışveriş işini erteleseydik bari.
E ben konuşurum Zeynep Hanım'la. Çok iyi biri. Eminim bizi kırmayacaktır. Merak etme. Her şey çok iyi olacak. Hadi kızlar, geç kalıyorsunuz.
Hadi bakalım.
Kızlar. Gelin bakalım. Heyecanlanmak yok, tamam mı?
Tamam.
Sizi çok seviyorum.